Merhabalar Tuncay Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Yeni bir konuya geçtik. Yeni bir video çekmek istiyoruz. Konuyu düşündük, ne çekebiliriz diye, insanlara nasıl faydalı olabiliriz diye düşündük. Aklımıza hukukla ilgili bazı sorular geldi. Bu konuyla ilgili.
İdari hukuk
Evet, idari, kesinlikle idari
birçok karmaşıkların meydana gelmesi hasebiyle birçok memurların bu konuyla ilgili soruları olduğu düşüncesindeyim. Evet.
Evet, aynen öyle. Böyle bir idari hukuk kapsamında böyle bir konsept hazırladık. Önce basit ve en genel, yani basit demeyelim de genel bir sorudan başlamak istiyorum. Genel olarak ilk sorumuz şu tabii. Devlet memurları hangi durumlarda görevden çekilmiş sayılır?
Şimdi şöyle, bu soruya cevap vermeden önce şunları söylemekte fayda olacağı düşüncesindeyim. Konusu aynı, mahkemesi farklı, birçok kararları, birçok farklı kararlar olduğunu görmekteyiz.
Evet.
Bunun sebebi açık ve net bir şekilde söyleyemeyiz. Ancak hukuk araştırmacılarının bu konuda şöyle bir düşünceleri olduğunu görmekteyiz. Türkiye'de idari hukukun çok oturmadığı anlaşılmaktadır.
Evet.
Sorumuza dönecek olursak, bir devlet memuru 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 94. maddesine göre 10 gün kesintisiz olarak mazeretsiz ve mesnetsiz mesaiye katılmadığı durumlarda çekilmiş sayılır. Peki bu mazeret durumu nasıldır? Nasıl anlaşılır?
Evet.
Bu durumda kuruma takdir yetkisi verilmiştir. Ancak bu takdir yetkisi sınırsız değildir ve keyfi olarak kullanılamaz. Evet, bu şekilde sorumuzu cevaplandırdığımızı düşünüyorum.
Teşekkürler. Yeni sorularla sizi rahatsız edeceğiz kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.